Herkese merhabalar. Ulaş Bey, siz gündem maddelerimize lütfen başlayın.
Evet, teşekkür ederim Sayın Genel Sekreterim, Encümenimizin değerli üyeleri. Bugün gündemin ilk 21 maddesinde bazı iş yerlerinin kiralanmasına ilişkin ihaleler var. EMLAK İSTİMLAK Dairesi Başkanlığı'nca gündeme getirilen. Evet, gündemin birinci sırası Çankaya ilçesi Botanik Parkı içerisinde yer alan sera yeri. İlana göre saat 12'ye kadar tek katılımcı zarf bırakmış. Duyuru yapalım. Komisyon huzuruna kendisini davet edelim, temsilcisini.
Yok be. Ama Turan Söylemez'e de göndermemişim. Bir daha atsanıza bana onu.
Şu yazı vereyim ben sana.
Şu değildi değil mi? Bu değil.
Bu.
Bu mu?
Onun kendisi
Bu malzeme istiyor. İnşaat değil, inşaat değil.
Evet, hoş geldiniz.
O değil. O değil.
Dış zarf uygun mu arkadaşlar? Evet, dış zarf usule uygundur. Şimdi ilanda ve şartnamede aradığımız belgelerin kontrolünü yapacağız. Bunları var yok tutanaklarına işleyeceğiz.
Şu.
İhalenin künyesi şöyle.
Evet.
Çankaya
Nazire.
Bakayım ne yazmış ona ya?
ilçesi Botanik Parkı içerisinde yer alan sera yeri 3 yıllığına kiralanacaktır. 1 yıllık muhammen bedel 666.000 Türk lirasıdır. Geçici teminat tutarı
Ya.
Köyde kaos oluştu. Kimse gelmedi, bakmadı.
19.980 Türk lirasıdır.
Cenaze evi yok yani.
Tek katılımcı var. Türkiye Biyologlar Derneği İktisadi İşletmesi adına katılıyorsunuz değil mi? Hoş geldiniz.
Gel derdin ne gel.
İmralı'nın
Tamam.
Partinin cezasını
Tekrar attım. Buna tamam demiş bana.
Çok bunaldım ya.
Sonra
Hiç gelmediler. Yine çok unutluyorlar.
keşke daha önce arasaydınız. Şey yapardım. Şimdi ben onu halloldu dedim bir daha.
Bugün hepsi yarın bugün yesinler de.
Evet. Ha, şu an.
Şurada çık, burada çık.
Mesut Bey imzalanmamış bunlar.
Yok. Şimdi kahvaltıda çıkarız. Kesiden çıkarız. Belgeler tamam başkanım.
Evet, belgelerimiz tamamdır. Şimdi teklif mektubunu açıyoruz. İsminiz neydi efendim yasal temsilcimizin?
İhsan Soytemiz.
İhsan Bey. Evet, Türkiye Biyologlar Derneği İktisadi İşletmesi adına bir teklif. 666.250 Türk Lirasıdır teklifi. Efendim bir artırım yapacak mısınız bu rakamın üzerinden?
667 bin efendim.
667.000 son teklifiniz mi?
Evet efendim.
Evet, son teklifi kayıt altına alalım. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, gündemin ikinci sırası saat 12'ye kadar herhangi bir teklif yok. İhale yapılmamış sayıyoruz, iptal ediyoruz. Gündemin üçüncü sırası Beypazarı ilçesi Karaşar Mahallesi 245 ada 4 parselde bulunan taşınmaz. Bir derneğimiz, tek katılımcı, duyuru yapalım. Temsilcilerini ya da temsilcisini komisyon huzuruna davet edelim.
Ha, vermiş.
Hoş geldiniz. Dış zarf uygun mu? Uygundur. Şimdi belge kontrollerini yapıyoruz. Derneğimizin başkanı mısınız?
Evet efendim.
İsminizi alabilir miyim?
Efendim?
İsminiz lütfen, isminiz.
Hüseyin Yıldırımer.
Hüseyin Yıldırımer.
Evet, Karaşar Mahallesi'nde bir dernek evi 3 yıllık kiralanacaktır. Metrekaresi 147'dir. Bir yıllık muhammen bedel 5940 Türk Lirasıdır. Geçici teminatı 178 Türk Lirası 20 kuruştur.
Orada bayağı insan var mı ya?
Yok, hepsi tamam başkanım.
Geçen deniz kenarından bize bakıyordun değil mi?
Hı?
Deniz kenarından bize bakıyordun.
Maalesef.
Ne olduğunu bilmiyor, o
Dur git.
Olacağım demedi aynen.
yüzden böyle.
Şimdiki hali de bu Ertuğrul abi.
Hı?
Şimdiki hali bu.
Şimdi de bu.
Ha. İşte yarınını düşünecek.
Ne yapacağım?
Ha, nasıl işte hayat böyle.
Yapacak bir şey yok. Nasip.
Hayat böyle bir şey.
Sorun da
Ha?
sorun yok. Çözüm. Başka çözüm mesela
Ha? Oğlum sana ya.
Ya ben de sana bakıyorum.
Ya bizim duygularımız sürekli birbirimize karşı gelişiyor. Allah halletsin.
Hı?
Başkanım şeyi kapatalım da. Şimdi burada defterde karar almışlar başkanım.
Karar defteri mi?
Karar defteri.
Değil mi? Dur bakalım.
Şartname.
Vermiş ya. Yetki belgesi var. Yasak olmadan evrakı var. SGK belgesi var. Yok. Yetki belgesi, karar defteri var. İmza. Evet Hüseyin Bey, evraklarınız tamam. Açalım teklif mektubunu. İhaleye katılabilmek için karar defteri de yetki almışsınız, ona baktık. Evet, bakıyoruz. Evet, yıllık 6000 Türk lirasıdır. Bir artırım yapacak mısınız?
Bizler biliyorsunuz sivil toplum örgütüyüz. Onun için bazı gerekeni
Çağırmıyorum da.
Tamam efendim, yapacak bir şey yok. Teşekkür ediyoruz, sağ olun. 6000 Türk lirası.
Ben tamam. Sen bana uğramak istiyorsun.
Gündemin 4 ve 5. maddelerine herhangi bir zarf bırakılmamış, teklif yok.
Bir dakika bekle.
Yapılmamış sayıyoruz, iptal ediyoruz. Gündemin 6. sırası.
Bir halı saha Gölbaşı ilçesinde duyuru yapalım. Tek katılımcı var. Tolga Pak. Kendisini komisyon huzuruna davet edelim.
Ha Can, sen bana 5 gibi gel. Bugün 5 gibi. Tamam, hadi görüşürüz.
Evet, dış zarf uygun mu? Evet, belge kontrollerini yapıyoruz. Gölbaşı ilçesi Eymir Mahallesi, TOKİ Konutları Köyceğiz Gölü Caddesi, Park içi halı saha 3 yıllık kiralanacaktır. Yıllık muammen bedel 54.000'dir. Geçici teminatı 1620 Türk Lirası'dır.
Belgeler tamam başkanım.
Tolga Pak. Evet, teklif mektubunu açıyoruz. Belgeler tamamdır. Oradan okuyun Nurcan Hanım, okuyun oradan.
Başkanım yıllık 54.100 Türk Lirası.
54.100. Tolga Bey, artırım yapacak mısınız?
55.200.
55.200 son rakam mı?
Son rakam.
Peki, son sözlü beyanı imza altına alalım. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Gündemin 7-8 teklif yok. Yapılmamış sayıyoruz. Gündemin 9 Ulus B Blok 115. Nuray Kurtay. Duyuru yapalım. Kendisini komisyona davet edelim.
Sayın katılımcılar, Ulus B Blok 115 numara. Şöyle de alalım. Buyurun.
Evet, hoş geldiniz. Nuray Hanım. Nuray Hanım. Nuray Hanım. Hoş geldiniz. Zarf uygun mu? Belge kontrollerine başlıyoruz.
Ulus B blok 115 numara iş yeri 3 yıl kiralanacaktır. 16.78 metrekaredir. Bir yıllık muhammen bedel 4832.64 Türk lirasıdır. Geçici teminat 144 Türk lirası 98 kuruştur. Alo. A mı? Tamam. Teklif zarfını açıyoruz. A blok değil mi? Tamam, tamam. Birini gönderiyorum. Okuyun lütfen.
Başkanım yıllık 4900.
4900. Nuray Hanım, artırım yapacak mısınız?
Bir miktar yapabilirim.
Ne kadar?
Yani 240 lira yapabilirim.
Bir daha söyler misiniz?
Yıllık 240 lira ekleyebilirim. 4900 240 lira.
5140 mı?
4900 240.
O nasıl oluyor?
4940 240 değil mi?
Şimdi öyle bir Türk lirası yok hanımefendi.
4900'ün üstüne 240 lira.
Tamam, 5140 lira.
Yani 5140 lira.
Ha, 5140 tamam.
Evet, 5140 lira.
Son sözlü beyanı kayıt altına alalım. Katıldığınız için sağ olun.
Teşekkür ederim.
Gündemin 10, 15 dahil bir teklif yok. İhaleler yapılmamış sayıyoruz. İhale iptal ediyoruz. Gündemin 16. sırası Ulus E Blok 110 numara. Duyuru yapalım. Canip Kaya'yı davet edelim.
Ben duyuru yapıp geleceğim. Siz sizden olun. Sayın katılımcılar, Ulus E blok 110 numara. Şöyle öne doğru beyefendi. Buyurun. Oturun beyefendi. Oturun beyefendi. Şöyle oturun. Evet, isim soyisim. Kaç mesafe?
Hoş geldiniz. Zarf uygun mu, dış zarf uygun. Belge kontrollerine başlıyoruz. Ulus E blok 110 numara. 3 yıl kiralanacaktır. 35 metrekaredir. 1 yıllık muhammen bedel
Acele etmeyin.
9240 Türk lirasıdır. Biraz öncekinin teklifi gibi olmuş. Geçici teminat 277.20 Türk lirasıdır.
Belgeler tamam başkanım.
Evet. Teklif zarfını açıyoruz. Oradan okuyun lütfen Nurcan Hanım.
Başkanım yıllık 9300
Canip Bey, artırım yapacak mısınız?
9300 değil mi başkanım?
9300.
9500 olması yeterli mi başkanım?
9500 size bırakıyoruz. Son teklifiniz mi? Peki, teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Onu imza altına alalım 9500 lirayı. 17 sıra numaralı taşınmazda bir teklif yok. Yapılmamış sayıyoruz. Gündemin 18'i Ulus E blok 117 numara Hasan Gazeloğlu'nu davet edelim komisyona. Ulus E blok 117 numaranın ihalesini yapıyoruz.
Bir bekleyin, kesiyoruz zaten.
Duyuru yaptınız mı? Yapın, biz devam edelim.
E blok 117 numara. Buyurun. Öne geçin beyefendi, öne doğru. Oturun.
Hasan Bey hoş geldiniz. Dış zarf uygun mu? Evet, belge kontrollerine başlıyoruz. Ulus E blok 117 numara 3 yıl kiralanacaktır. 38 metrekaredir. 1 yıllık muammen bedel 11.856 Türk lirasıdır. Geçici teminatı 355 Türk lirası 68 kuruştur.
Belgeler tamam başkanım.
Teklif zarfını açalım lütfen.
Başkanım yıllık 12.000.
Yıllık 12.000. Hasan Bey, artırım yapacak mısınız?
250 lira artırım yaptık.
Ne kadar efendim?
250 TL.
12.250. Evet, son beyanı imza altına alalım. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Gündemin 19, 20, 21 herhangi teklif yok. İhalelerin iptaline. 22. maddeden devam etmek üzere canlı yayından çıkıyoruz.